Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah, emma ba'd. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir Müslüman hasta olan, hastalanmış olan bir Müslüman kardeşini Allah için mükafatını Allah'tan bekleyerek, ona moral vermek için, onun ihtiyacını görmek için onun yanına gider ziyaret ederse, sabahleyin ziyaret ederse yetmiş bin melek, yetmiş bin melek akşama kadar ona dua eder, rahmet ve mağfiret diler. Ziyareti de edene. Akşamleyin ziyaret ederse sabaha kadar yetmiş bin melek onun için dua eder, istiğfar eder, mağfiret diler. Ve o kişi sanki cennet bahçeleri içerisinde geziyor, cennet nimetleri, meyveleriyle lezzet alıyor gibidir buyuruyor. O ziyaret esnasında ziyaretçi kimse için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Rabbimiz Teala yaptığımız işleri, hasta ziyaretini ve benzeri bütün iyilikleri Allah için yapmayı ve bunu alışkanlık haline getirmeyi cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.